Bizon buldum. Bizon mudur? Bidon mudur? Nedir bu?
Nereye gitti lan herif bir tane sıkıp?
Üste o üstte. Yolun şey bizim üstümüzde. 8 buldum. Bot mu kanki?
8 mi oldu?
Bot bot.
Samet abi.
UMP getirmiş.
Duymuş.
Nereye geldik amına koyayım?
Aman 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 nereye geldi?
Oğlum çok kötüydü lan burası şu an. Ve
Yok canım iyidir ya.
şu an en kötü loot burasıydı yani. Bu oynadıklarım.
Geçen gün de böyleydi amına koyayım.
Hep böyle bir kere iyi loot'u olmadı oranın ya.
Oğlum bu adam nereye gitti? Bu üstte bir yerdeydi ya.
Şimdi
Bottur ya, buraya geldi sizin oradan.
önümüzde sıkıyorlar Emirhan.
UMP.
Sana yalandan mermi harcamayacağım ya.
Aa 8x çıktı.
Nereye gidiyoruz?
Hangarlardayım ben şu anda.
Adama var ya uçarak öldürdüm ama. Arabadan uçtu böyle. Hızlı Öfkeli'de bir sahne vardı ya amına, onun gibi. Orası alan dışı değil mi lan orası?
Sola dönseydin ya oğlum.
Nerede ki?
Okulun önünde çatışıyorlardı. Dur yakıt doldurayım.
Çatışmayı demiyorum. Drop'u diyorum ben.
Drop'u diyor lan.
Drop göremedik, bitti ya.
Drop gitti ya. Şu çatışmaya mı bakalım?
Okula girek mi?
Evet, çatışmaya bakalım ya.
Bakalım bir şeyler vardır belki. Mermi.
Ne var?
AK var ama ben mermi aldım sadece.
Tam gazla.
Gireyim mi okula?
Okulun önünde çatışma vardı. Sollu girebilirsin okula.
Şöyle gireyim işte ya.
Sağ drop mu düşmüş lan? Yok değilmiş.
Yok yok. Toki ile okul arasında şey yerdeler adamlar. Yolda. Okula doğru gidiyorlar.
Okulun içine girdim ben. Gelmediniz mi?
Yok bekle.
Diğer taraftan geliyoruz.
Andaç gel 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 gel. Oradan gitme. Adamlar görür. Gel gel.
Araba geldi buraya.
Araba gidiyor büyük ihtimalle.
Tamam geldik.
Gel.
Evet.
Üste çıkalım çatıya gel.
Ha, buradan gidiyor. Araba gidiyor. Yakalayalım onu. Aa, kaçtı adam ya.
Ne tarafa gitti?
Şu sağ tarafı evlere doğru gitti. Geçti.
Tokyo'ya doğru mu?
Yok. Şu tarafa.
Enemies ahead!
Durdular orada. Dörtlü araba aldılar.
Gidelim mi oraya?
Dörtlü araba aldılar. Bunların ortağı var o zaman burada. Dörtlü araba aldılar, geri geliyorlar.
Geri geliyorlar.
Geri gelmiyor ya, ileri gitti.
İleri mi gitti?
Buraya gelen giden yok ya.
Oğlum buraya bakmamışlar lan notunu.
Dışarıda 4 tane leş vardı. Aa yukarı fişek attılar, hadi yürüyün.
Evet.
Nereye?
Enemies ahead!
Atlayın arabaya gidelim. Benzin bulursanız alın.
4 istiyorsunuz mu? 4x.
Al al al, hiçbir şey yok.
Keskin nişancısı olan var mı?
Mini var.
Yok bende daha Thompson var. Attı drop'u.
Nereye attı?
175 yönüne gideceğim. Tam sağımız.
Hemen sağında yukarı dümdüz.
Yok fişek var orada.
Tam fişek işte.
İşte fişeğe gidiyoruz.
Ölmeye gidiyor.
Fişek daha iyi. Çift silah. Siper alarak oynayalım. Siper alarak oynarsak oyun kaybetmeyiz biz ya.
Çok uzak mı?
Yok.
Yok sayılmaz. Tepenin hemen o.
Şu tepenin ardı hemen.
Böyle bodozlama gidiyorum. Bir şey söyleyeyim yani.
Git git.
Yavaş git de.
Ha yok. Varmış lan daha.
Aa, oha uzaktaymış lan.
Bas bas. Bak araba var.
Araba var orada sanki aynen.
Aynen.
Daha kaç araba gelecek oraya var ya. Yavaşla biraz.
Kaç var zaten. Oha kaç araba var lan burada. Dur böyle dur.
Gidelim yavaştan.
Bu ne oğlum? 4 kişi 4 araba mı geziyorlar? Ne yapıyorlar?
Bu deminki araba zaten giden. Ha bunlardan basmaya geldi acaba?
Sol ağacımıza biri. Bayıldı bir.
Nerede lan herif?
Oğlum ikiymiş bunlar.
Tamam ikilerdi zaten.
Daha var var.
Aa biri daha başkası var.
Nereden sıktı lan o? Lan.
Nerede görünmüyor oğlum bunlar nerede?
Geri oyna biraz.
Oğlum bu adam nereden sıkıyor ya?
Kit basıyorum.
Geri oynamasaydım ya şey yapmıştım ya.
Vallahi hiç görmedim ben adamları. Ne oldu? İyi sen abi. Hı hı.
Bu abi nereye gitti?
Kit var mı abi?
Var.
Ha geldi mi?
Bıraktım iki tane. Bunlar başka takım da.
Adamlar sıktı. Kayanın arkasında herhalde onlar ya.
Sağlı oynuyorum ben biraz daha.
Çok kötü yerimiz ya.
Oha.
Bot bu bot.
Arkada.
Boto boto.
Halledeceğim onu.
Bir daha sıkıyor.
Tamam gördüm adamı.
Gördüm ben de gördüm.
Beni vuranı vurdum ben.
Bayıldı biri. Kayanın arkasındaki.
Aynı anda sıktık.
Basalım mı?
Basalım gel.
Şu önümüzdeki kayanın arkasında.
Sağlı oynuyorum. Ben geride kaldım bayağı.
Tam bir kişiymiş zaten burada ya. Öldü.
İki kişi sıkıyorlardı bize.
Oğlum bu herifte hiç bok yok. Kim aldı lan drop'u?
Drop'u almamış olabilirler mi? Lan bir ses daha duydum.
Yüksek ihtimal öyle bir şey var.
Almamışlar. Şu AM'yi alayım ben ya.
Al Groza'yı da ben alıyorum. Şu 4x'i verin ya, kimdeydi?
Dikey tutamak uzun iz bıraktım.
Bu adam atmış işaret fişeğini.
Hay amına koyayım, ters atıyor.
Sen beni vuranı vurdum Samet abi ha. Piç sürünerek geldi, ağacın arkasındaydım, göremedim ben.
Ha tamam işte. Onu diyorum ya, dedim iki farklı yerden sıkıyorlardı.
Sana uzun hızlı çekim vereceğim keskin nişancı için.
Oo güzel. Aa M762. Alayım şunu.
Evet.
4 kimdeydi?
4 bende 6 da var. Al sana 8'i vereyim. Al 8, ben sevmiyorum 8'i.
Ha
İstiyor musun?
4'ü ver. Bana 4'ü ver yeter.
Samet abi 6 istiyor mu?
6'yı alabilirim. 8 veririm.
Bende de 8 var ya. Al 6 senin olsun.
Andaç al 8'i o zaman. Ben 8'i sevmiyorum.
Ver.
8 bıraktım şurada.
Tamam.
Diğer vurduğumuz adamlar nerede? İlk geldiğimizde vurduğumuz.
Buralarda işte. İki kişi vurduk zaten. Biri şurada.
Enemies ahead!
Biri daha soldaydı. Ağacın orada bak. Ha burada. Bunda M4 ile AK var.
Ha uzun hızlı çekim verecektim sana, gel.
Ha. Andaç arabayı alsana Pampa. Oradaki botonda bir şey yok.
Alıyorum.
Attım.
O mermi falan baktım ya.
Ha, uçak geliyor.
Duralım burası, orta burası.
Uçak geliyor, dur dur.
Uçak nerede? Aa solda solda.
Mazot yok ki. Mazot kaldı mı sizde?
Yok.
Bende yok, ben bastım.
Bas ya. Ha önümüze.
Attı.
Ha, yeter ama.
Zaten birileri gelir. Aa, sağda bir araba daha geçti. Ama drop'a gelmiyor.
Zaten
Drop'un tersine gidiyor.
alanın ortası da orası. Orada durur zaten.
Bunu da ben alayım kardeşler ya.
Al al al. Bende bir tek kask lazım.
Al senin silahın ne?
Üçüncü seviye kaskın var mı?
M4 falansa seninkini alırım.
Üçüncü seviye kaskın var mı Emirhan?
Yok.
Tamam o zaman. Sen al.
Var mı? 2 var. Yelek zaten parçalı. Kolyanaya atmış lan burası şey.
Araba yok lan. Ne o oradaki? Araba sandım amına koyayım. Bir anda ağaç çıktı.
Şu arabayı şöyle çekelim. Korumamız olsun.
Sen git.
Ben senin silahını alayım Emirhan.
Nereye attı oğlum drop?
Önünüze.
Önüne önüne buraya lan gel.
Drop atıyor.
Uçak nerede? Bu tarafta.
Bakın şurada yan yana iki tane buggy var.
Enemies ahead!
Haberiniz olsun.
Aa, uçak nereye attı lan? Çok yakın.
Nereye attın?
Sola attı. Şuraya.
Watch out!
Mazot yeter mi?
Gidelim. Bagileri alalım gelin.
O buggy'ler sanki mazotu yoktur. İki tane yan yana. Amına koyayım mazot bitti.
Bitti bile amına koyayım. Belki mazotu bol dur. Dörtlü.
Ya da dörtlü araba. Aa, bunda var.
Git drop'a direkt.
Bir AVM ver bana ya.
Ben bir tek kask istiyorum ya.
Kask vardı lan diğer dropta, almamıştık biz.
Niye almadınız amına koyayım?
Ya bunun da varmış.
3.
Kaskını al kanki sen al.
Soldan araba geliyor galiba beyler, haberiniz olsun.
Amına koyayım erken atladım.
M200.
Ortada kaldık amına koyayım.
Ne oluyor amına koyayım? Arkayı göstermeyin.
Atlayın gidelim.
Ben bir kit basıyorum.
Ben de bastım. Oğlum çok güzel çalışma var lan.
Atlayıp gidelim mi?
Şu deniz kız.
Arada kaldık çünkü.
Gidebiliriz bence. <laughs>
Bence de gidelim biraz uzaklaşıp siper alalım.
Hadi yürü. Ne tarafa? Çabuk.
Sağ.
Böyle düz devam et. Sağa mı? Sağa git.
Adamların oraya gidiyor ama.
Şurada araba var.
Ne adamla eve gidiyorsun? Aynı eve gidiyorsun.
Dur bir böyle bir yerde dur. Biz onları araya alalım.
Eve çıkalım.
Araba geliyor diyecektim.
Ben de tamam diyecektim. Oğlum biz oradan <laughs> nasıl çıktık lan?
<laughs> Onlar da arkalandı çünkü.
Onlar harbi varmış ya. Nasıl sıkamadılar bizi?
Ben o kırmızı arabayı çok getirdim ama ha. Bir tane bayılttım yukarıda ben. O yazmadı bana da. Kaldırdılar onu herhalde. İlk gelenler vardı ya Samet abi. Sağdan, drop'un sağından sıkıyordu.
Şurada biri.
Enemies ahead!
Orayı nereden görüyorsun lan? Yukarı mı çıktın?
Hı hı. Şu kayaya geçti biri.
Enemies ahead!
Sola oynuyor.
İkiler en az.
Bir de şu kayada.
Enemies ahead.
Hangisi bu?
Şuradaki bayıldı.
Sağdaki kayadaki mi?
Enemies ahead.
Evet.
Diğeri body'ye de. Ulan basalım lan onları.
Az siktir lan.
Gel gel gel. Buggy ile. Buggy nerede? Gel. Sürsen.
Sen kullansana. Ya da tamam hadi bir.
Bas bas direkt kayalara. Sağımıza da var.
Aman koyayım, benim buggy arkada kaldı.
Yo sen koru, sen koru.
Burası onun. Aa, sonrasını evden çıktım.
Oğlum o nasıl duruş?
Aa, arkadan adamlar geliyor ya. Haberiniz olsun.
Kit basıyorum.
Çabuk eve dönün.
İleride iki kişi daha geliyor. Ananı sikeyim.
Çabuk eve dönün.
Tut beni.
Bu nereden vurdu lan seni?
Beni evin arkasından geldi.
Önümüzde iki kişi daha geliyor.
Kaçacağız mı kanka?
Yok dur. Bomba. Tamam.
Sen nereye gidiyorsun amına koyayım?
Tamam bitir onu. Önümüzdeki kayalarda adamlar. Gösterme. 140 yönündeki kayalarda. Kit basıyorum.
Enemies ahead.
Buradan sıkıyorlar bana.
Sen gelmedin mi lan?
Gelmedi diye sanırım.
Tamam sen gelme boşver.
Aynen aynen. Geç kalırdı zaten. Arabasız bir de. Bekle. Biri bayıldı. Onları da oynamamız lazım.
Attıkları sizi biz kullanıyoruz amına koyayım. <laughs>
Bomba attım. Önümüzdeki kayada. Hemen burada burada burada. Bana dönük. Helal. Kimsiniz oğlum siz?
M249 Shop. <laughs> Bir AVM ver lan şu oyun AVM'ye gitti ya.
Vura vura. Şu alttakinde vardı herhalde. Droplu'da. Vura vura aldık amına koyayım.
Beyler şurada 3 kişi gidiyor bir takım.
Enemies ahead.
Nere lan ora? İşaret göstermiyor.
Evin arkası. Şu.
Enemies ahead.
Bizden tarafta değil değil mi?
Yok yok.
Hadi dönelim eve. Emirhan. Emirhan lootların içinde kayboldu amına koyayım.
Oğlum çok güzel
Aa gördüm.
Hangisine bakacağını unuttu.
loot var ya. Çok zevk aldım ya. Ya AVM'yi almayayım mı?
Siktir et.
Al al, niye almıyorsun? Ya
Samet abi ya.
Tamam.
amına koyayım.
Neredeydi o?
Şurada sen en son sürünürken vurdun. Buralarda bir yerde.
Hadi la çabuk.
Bu değil. Bunda M249 var. Hatta ben onu alayım.
Burada bir yerdeydi ya. Buradan sürünüyordu.
Lan AVM mermisini attım yanlışlıkla.
Bir kafa yedi. Alan dışı kaldı bu ev ya.
Abim değilmiş, M24'müş hadi. Bir sarayım ya da kendimi. Dur şu bir şeye basayım ama.
Ben de saracağım.
Ya şu 8x'e at amına koyayım. Hani nasıl yer kaplıyor ya? <laughs> Atıyor yere.
<laughs> Otomatik alıyor amına koyayım.
<laughs>
Tamam, enerjiyi fullledik. Bir de sargı bezi yapayım.
Biz de buna mı gideceğiz? Andaç abi sen oradan çıkabiliyor musun?
Buggy nerede la bizim?
Çıkacağım.
Araba nerede lan harbiden? Alan dışı kalmış araba.
Al gel madem.
Aa, arkadan sıkıyorlar ya.
İşaretlediğin yönden mi hala?
Evet. Evin tam bak şurada. Görüyor musun?
Emirhan nereye gidiyorsun amına koyayım?
Aa ben seni şey gittin sandım.
Ananı sikeyim, başka yerden sık.
Nereden vurdu lan?
Pampa.
Oğlum sen niye buggy'yi almadın?
Şu ileriden.
Enemies ahead.
Seni nerede? Oradan mı bayılttı?
Evin o taraftan. Evet.
Sıkıyor lan oradan.
Oğlum dörtlü arabayı alsay. Emirhan sen arabayla dörtlü arabayı alsana lan. Ya da bakayım arabaya.
Hangi dörtlü?
Yo yo alan tamam. Sağlı oynarız biz.
Oğlum bende kit yokmuş. Kit atın lan.
İki tane bıraktım.
Bende var 5 tane, veririm ben.
Gel, gelin sağlı oynayalım gelin.
Tamam, iki tane. Şu kiti basayım da.
Nereye bayılttın?
Şurada.
Marked a location.
Nereye işaretledin amına koyayım?
Oğlum kaç kere 2 tane M24 yedin ya?
Kendi kayanı işaretledin amına.
Şurada 2 bayılttım. Onunla da çatışıyordu onlar da.
Enemies ahead.
Orayı görünmüyor bende.
Muhtemelen beni bayıltanlarla çalışıyorlardı.
Gel gel Emirhan gel.
Aa şurada ağacın dibinde.
Nerede?
Enemies ahead.
Aynen. Bayılttım da kurtardı herhalde onu. Geliyor.
Bu bayık olan değil galiba.
Bir drop daha atmış sağımıza.
Kaskelek gitti zaten benim amına koyayım.
Hangi ağaçtı lan?
Ben de şu.
Enemies ahead.
Bak orada görünüyor. Ah yedi.
Bayıldı biri.
Aynen oydu Baroni.
Biri orada, biri orada bayılmadı. Arkadaşı var. Ağacın arkasında.
Aynı ağaçtalar mı?
Evet işaretledim.
Hangi ağaçtan ben kaybettim ağacı?
Neyse koş, alan yiyor. Öleceğim.
9 metre vardı.
Önümüzden de sıkan var.
Aa sis atmışlar önümüze.
Drop atmış ya oraya.
Aman koyayım, alana girmem lazım.
Of nasıl yedirdi lan bana.
Ay sıçayım, alana girdim, adam sıktı ya.
Neredesin sen?
Gel gel gel.
Arkanda hemen.
Sis atsam... Aa, gitti öldü bu.
Öldüm öldüm tamam.
Evden mi sıkıyor? Evde herhalde.
Evdeki body'ye de.
Evet. Of.
Ben vurdum o da beni vurdu amına koyayım.
Altta da bir tane var.
Kanki gösterme ölürsün.
Gel sağa gel. Üstüme çıktı amına koyayım <laughs> korkudan.
<laughs> Harbiden ekranın görüntüsü olsa şöyle.
<laughs>
Soldaki nerede?
Soldakiler o sizin sıktıklarınız. Biri bayıldı.
Orada bak ağacın dibinde var galiba Emirhan solda.
İki bayıldı lan. Evde.
Araba nerede lan?
Araba falan yok.
Bas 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 bas.
Kanki gidek.
Biri şurada.
Enemies ahead!
Gel sağla oyna. Gel gel gel.
O piçler yüzünden gittik ya.
3'e 2'ler şu anda.
Kanki sıkıyor bana, şuna sık lan.
Ve Emirhan gidecek.
Amına kodum baronisi.
Hangisi? Aynı mı?
Baron uzaktaki.
Öldü. Tamam. Önümüzdeki üçlü kaldı evdekiler.
Oğlum bu ne kit bastım? En az 500-600 kit bastım ya.
Arkalı oynuyorum ben biraz. Çevrelememiz lazım bunları. Yoksa bunlar bizi alana sokmaz.
Ben nasıl gireceğim alana lan abi ya? Kanki düz gitmemiz lazım bir zamandan sonra. Ora kurtarıyor mu?
Şu an kurtarıyor.
Oğlum adam eve verip duruyor ya. Bunu nasıl alan amına koyayım ya?
Tamam gördüm adamları. Nereye gitti lan o?
Nerede?
Evin oradalar. Bizi görmemiş onlar.
Solunda mı sağında mı?
Bizi görmemiş onlar. Enerjini fulle.
Full zaten.
Tamam biri bize doğru geliyor. Bak farkında bile değil şu anda bize. Ha geri gitti.
Ha geliyor geliyor.
Koşuyor orada.
Beyaz orada.
Alalım onu.
Şurada.
Tamam.
Güzel.
Bekle. Dur. Arabanın orada. Dur alacağım onu. Çok iyi.
Aldım.
Bas bas.
Son bir kaldı.
Bir kişi kaldı zaten.
Dur kit basayım.
Basma basma basma. Dur.
Ayakta bir kişi kaldı oğlum.
Hı hı. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz.
E tamam.
Gafil avlanmayalım. Tamam o bir ölsün. Ha tamam gördüm.
Ha, yerini belli etti.
Nerede? Ağacın orada mı?
Şurada.
Enemies ahead!
Sık dibine sık aynen. Sık Emirhan. Gidin basın lan sağlı sollu.
Oğlum kafa attım Samet abi.
Kafa yedi mi?
M24'le kafa attım. Aha 7 kafa M24'le. Bas istiyorsan. Nasıl ölmedi M24'le kafaya ya?
Dur bir dur dur dur.
Alan dışı kalacak o zaten. Kalktı ayağa şu an.
Tam ağacın arkasında.
Bakıyor sana sağ taraftan. Bomba atıyor, bomba atıyor.
Al bomba attı.
Siktir git amına koyayım. Öyle değil, böyle bomba atılır.
Sen mi attın bomba?
<laughs> He. Ben tam dibine bıraktım ama.